Merhabalar. Ee, yine bir Prime Akademi çekiminde beraberiz. Ee, bugün size öğrenci koçluğumuzun e, olmazsa olması, e, ebeveynlerle yaptığımız e, çeşitli iletişim seminerleri, ebeveynlerimizin ihtiyacı olan bazı konularda onları aydınlatmak istiyoruz. Bunlardan bir tanesi de biz esasında yanlış olduğunu düşünmeden ama yaptığımız bazı hatalı davranışlarımız oluyor. Ee, gelişim doktorları şöyle söylüyorlar, çocuklar gelişirken sıfır üç yaşın çok önemli olduğunu ve bu süre zarfında çocuklarımıza söylediğimiz şeylerin, yaptığımız hareketlerin onların o bomboş defterinde çok ciddi bir yer aldığını ve ileride karşılaşacakları fobileri, herhangi bir e, önemli kararlarında bizim bu küçük yaşta e, yaptığımız şeylerin onlarda çok derin izler bırakarak o hata e, kararlarını etkileyeceğini söylüyorlar. Dolayısıyla biz de çocuklarımızla iletişimdeyken ya da onlara doğru davranışları, doğru melekeleri edindirme çabamızdayken bazen ne yazık ki hatalı söylemlerde bulunabiliyoruz. Biz buna zihin mayını döşemek diyoruz. Biliyorsunuz mayının üstüne basmadığınız zaman mayın oradadır, patlamaz. Bu metaforu ben o bakımdan çok seviyorum. Çocuk da ileride büyüdüğünde o sizin söylediğiniz laflarda ya da yaptığınız hareketlerde eğer ileriki hayatında paralellik yaşamazsa o mayınlar patlamayabiliyor ve çocuğu etkilemeyebiliyor. Fakat bazı olaylar oluyor ki çocuklarımız ne yazık ki ileride gösterecekleri performansta bu bizim laflarımızın etkisi çok büyük olabiliyor. Bunlar şöyle bir ana başlıkta dört kalemde toplayabiliriz bunlarda. Ee, mesela çocuklara yanlış yapmama ee, ya da herhangi bir şey, mesela bir bardak kırdığında ya da ne bileyim gidip bir duvarı boyadığında, evet belki yapmaması gereken bir davranış olarak şey edebilirsiniz ama e, bunun karşılığında eğer sert tepki gösterdiğiniz zaman e, çocukta bunun algısı sizin o günlük hayatınızın çok minimal bir detayı olabilir ama çocuğun hayatında o çok büyük bir olay olarak yapıyor ve yapmaması gereken, yasak olan şeyler e, onda belli kalıpları inşa etmeye başlıyor. Ve yavaş yavaş şöyle bir algı gelişebiliyor. Yanlış yapmamalıyım.
Yanlış yaptığı zaman kendisini çok kötü hissediyor. Kendisiyle ilgili hemen değersizlik inancı, olumsuz düşünceler ortaya çıkabiliyor ve bu da onun tabii ki gerek akademik performansı olsun, gerekse sosyal hayattaki iletişimini etkileyebiliyor. Bunlardan bir başkası, bu sefer de hani deminin hataya yönelmiştik, bu sefer de başarıya yönelen aileler. Başarının esasında çok büyük bir şey olduğunu, kendilerinin değerlerinde başarı, mutluluğa oluş, ulaşmanın en önemli e, etmeninin başarı olduğunu düşünen aileler tabii ki bu kendi değer yargılarını da çocuklarına geçiriyorlar. Ve e, bu, bu başarı olgusu o kadar çok işleniyor ki e, benim de gördüğüm öğrenci koçluğu e, ebeveynleri arasında e, çocuğu doksan aldığı zaman çocuğuyla konuşmama, çocuğuna kızma, başarısını görmeme, canım bunlar da ne tırıvırı yüz alacaktın ki göreyim seni gibi söylemlerle çocuğu hep en üst seviyede başarılı olmaya sevk ediyorlar. Ve bu sefer de çocuklar tabii ki biliyorsunuz herkes her şeyde başarılı olamaz. Herhangi bir konuda kendince başarısızlığa uğradığı zaman bu onlarda çok derin yaralar açıyor ve esasında bununla başa çıkmayı beceremiyorlar. Ee, olumsuz duygular kötüdür. Ee, yani bir çocuk bir başka arkadaşı hakkında olumsuz düşünebilir, kendisi hakkında olumsuz düşünebilir, düşünebilir. Biz düşünceleri engellemiyoruz. Biz sadece bunların altında yatan sebeplere yönelmemiz gerekiyor. Yani çocuğun o anda yaptığı davranış değil. Çünkü biz şunu biliyoruz ki bir davranışın oluşması için önce bir düşüncenin, düşüncenin bir duyguya dönmesi, duygunun da davranış olarak dışarıya yansıtılması gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla acaba o yaptığı davranışın arkasındaki duygu ve o duygunun arkasındaki düşünce nedir? Onu öğrenmeye çalışıyoruz. Onu öğrenirken de tabii ki o düşüncede eğer bazı olumsuz kayıtlar varsa o kayıtları düzelterek davranışı düzeltmeyi amaçlıyoruz. Onun için her zaman biz velilere de şunu söylüyoruz. Çocuklarınızdan bir şey öğrenmek istediğinizde ya da bir olayın dibine varmak istediğinizde lütfen onlara neden, niçin deyip yargılayıcı soru kalıplarıyla gitmeyin.
E, çünkü bir şey biliyorsunuz söylemenin on ayrı e, yöntemi olabilir. E, mesela size bir örnek vereyim. Neden bunu yaptın da diyebilirsiniz. Bunu yapmandaki sebep neydi diye de sorabilirsiniz. İlk soru cümlesinde dikkat ederseniz hem e, vücut dili olarak hem ses tonu olarak biraz daha yüksek, biraz daha karşıyı sorgulayıcı, yargılayıcı olabiliyoruz. Ama öbüründe sorduğumuz zaman bu davranışın altındaki sebep neydi dediğimiz zaman bu onu duygudan düşünceye sevk ediyor ve o zaman işte size gerçekten ne düşündüğünü anlatmak için bir yol açıyorsunuz. Dolayısıyla e, soru kalıplarımızı da o bakımdan e, birazcık değiştirmemiz gerekiyor. Bir başka şey de bazen bu birazcık tek çocuklarda da görülebiliyor. Çünkü ailenin tek çocuğu, bütün sevgi, her şey onun üzerine olduğu için onda o bir alışkanlık oluyor. Ve diyor ki herkes beni sevmeli. Çünkü anne bana baba onu seviyor. Belki anneanneler, dedeler onu çok seviyorlar. Ve bu e, sevgi artık onda öyle bir e, şey alıyor ki hani üstüne giydiği bir elbise oluyor. Herkes beni sevmeli, her ortama girdiğimde ilgi çekmeliyim. E, işte bu söylemlerden ya da bu davranışlardan da biraz e, hani biz şımartmak e, kalıbında kullanıyoruz bazen. E, bu kalıplardan da biraz e, uzak durmamız gerekiyor. Bir de e, hani hatadan bahsetmiştik e, bu konunun başında. E, hata yapmamak için insanlar bazen bilmedikleri konuda da danışabilirler. Onun için onların e, bazen e, gerek duyduğu zaman size dönebileceklerini, e, herhangi bir hata olduğunda kayıtsız şartsız sizden destek alabilecekleri konusunda da onları ikna etmeniz gerekiyor. Ee, çocuklarımız düşe kalka büyür diye bir biliyorsunuz e, deyimimiz vardır. E, hepimiz öyle büyüdük, düşe kalka büyüdük ama e, eğer anne babamızın bizim arkamızda böyle kuvvetli duvar gibi olduğunu e, bildiğimizde biz o hatalarımızın daha çabuk üstesinden geldik. İşte lütfen bu bizim yaşadığımız şeylerden birazcık e, ders alıp e, çocuklarımıza da bu yönde davranabiliriz. Dolayısıyla onların ileriki hayatlarında verecekleri kararlara, performanslara etki etmemek için lütfen sözle ya da hareketle bu e, zihin mayınlarını yerleştirmeyelim. Teşekkürler.